Günaydın. Bugün dışarıdan çocuk sesleriyle uyandım. Çocukları seviyorum tabii ama onların sesiyle uyanmak zor geliyor. Bugün biraz yolculuğumuz var. Marmaris'e doğru gideceğiz. Haydi yavaştan gidelim. Önce güzel bir kahvaltı. Çok ses var. Çok ses var dışarıda. Ağlamak istiyorum. Evet, biraz gürültüyle uyandım diye sinirlendim ama sucuklu yumurtanın böyle sucuk kokusu gelmeye başlayınca da bütün sinirim pamuk gibi yumuşuyor efendim. Merhaba sucuklar. Yani lütfen, lütfen biraz sessiz olun. Normalde kahvaltı benim için önemli bir öğün ama bu karavanda yeni olduğum için biraz şey geçiyor, önemsiz geçiyor. Çünkü tüm eşyalarım vesaire hepsi Antalya'da kaldı. Biliyorsunuz karavanı ben Antalya'da sattım, kendi karavanımı. Yeni karavanı da İzmir'den aldım. Haliyle eşyalarımı götüremedim. Antalya'da bir arkadaşıma bıraktım. O yüzden çok detaylı yemek yapamıyorum akşam yemeği. Çok detaylı kahvaltı hazırlayamıyorum. Böyle inceden geçiştiriyorum. Sucuklu yumurtanın tadına hepinizin yerine bakıyorum.
Ve ben yemeğimi yiyeyim. Evet arkadaşlar, Marmaris'e geçtim. Oradan arkadaşlarım şey tarafında, Orhaniye tarafında olduğu için bu tarafa geldim karavanla. Karavanı böyle park ettim. Arkadaşlarımdan birini tanıyorsunuz zaten. Şerif. Şerif'in karavanını tanıtmıştık. Şerif'ciğim merhaba der misin?
Merhabalar. Selamlar herkese.
Tekrar detaylı video çekeceğim. Bir de Baran. İkisi de çok yakın arkadaşım. Onların yanına geldim şimdi Selimiye'ye. Şimdi size bu tarafların Orhaniye'nin şöyle güzel bir suyunu göstereyim.
Yavaş yavaş İzmir'e geçmemiz lazım ki İzmir'deki işler de yürüsün. Sonra Yalçın aceleyle buraya gelecek. Ben İzmir'de biraz kalacağım. O karavanı sonra karavanı bir paket getireceğim buraya.
Birazdan bir kano turu yapacağım.
Burada birazcık daha çalışacağız. Ondan sonra dükkanı açacağım.
Orhaniye'ye, Selimiye'ye, daha doğrusu Datça Yarımadası'na komple bayılıyorum arkadaşlar. Müthiş durgun ve temiz suyu, dağların ortasında denize girebileceğiniz, kuş sesleriyle yüzebileceğiniz şahane ambiyanslar var. Deniz için tatil yapacaksanız bu tarafları şiddetle tavsiye ediyorum.
Başka benim için önemli değil. Teyzemleri babamı getireceğim. Anladın mı? Hı hı. Burası mı? Enfes burası. Sen ne diyorsun? Götün düşecek gel buraya.
Bu Baran'ın School Bus'ı, onun tanıtım videosunu çekeceğim. Merak eden arkadaşlar için School Bus'ın tanıtım videosunu izlemek isteyenler de yoruma yazarlarsa çekeyim mi çekmeyeyim mi diye sevinirim. Şerif'in karavanını zaten tanıtmıştık.
Diyorum diyorum. Yok yok, Yalçın bir şey gösterdi. Ekleme dedim, sonra bakarız dedim. Hayır aşkım ne? Hı. Herhangi bir şey değil mi?
Çok orijinal bir şey oldu bu. Tamamdır abi. Bunların
Var mıydı öyle bir şey?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir yerdeyim. Burayı da çok seviyorum. Hemen hemen her yılda bu civarlara uğruyorum. Orhaniye, Selimiye, Turgutlu vesaire, Palamutbükü. Yani Datça Yarımadası'na hemen hemen her sene uğruyorum. Çünkü bu rotaya bayılıyorum. Dediğim gibi deniz turizmi yapmak isteyenler, deniz için tatil yapmak isteyenler için vazgeçilmez bir nokta Datça Yarımadası. Net yani. Türkiye'de en iyi denize sahip yerler bu Datça Yarımadası'nda bence. Ki çok gezen biri olduğum için de az çok biliyorum nerede hangi deniz var vesaire gibi. <clears throat> Tavsiyem bu taraflara gelmeniz, bu taraflarda denize girmeniz. Onun dışında bugünüm böyle geçti. Burada arkadaşlarımla buluştum. Yarın da onların karavan tanıtım videosunu çekeceğim. Keyifli. Az önce bir yemek falan yedik. Muhabbet sohbet derken çok fazla video çekemedim. Beni biliyorsunuz arkadaşlar, öyle çok iyi edit ya da montaj, kolaj vesaire yapıp bunları gösteren biri değilim. Ben bunları yapamıyorum. Yani çok iyi edit, video, montaj vesaire yapamıyorum ki merakım da yok. Sanırım yapmayacağım da öyle şeyler. Bunu da bir geçen videonun altında gelen yorumlardan istinaden söylüyorum. Bu sayfa çok şey sayfa değil arkadaşlar. Çok kaliteli görsel bir sayfa değil. Saçma sapan kırpıp kesip aktarmak istediklerimi aktarıyorum. Görsel detaylar vesaire çok fazla vaktimi harcamıyorum böyle şeylere. Bu şekilde beğenip severseniz benim için de güzel bir şey olur. Dediğim gibi çok fazla görsel kalitesi yüksek bir kanal değil bu. Bu biraz daha şey böyle 5 yıldır yollarda yaşayan adamın en sade haliyle görüntüsü, günlük aktarımı vesaire gibi düşünün. Haftalık aktarımı vesaire gibi düşünün. Bakıyorum aslında insanlar nasıl videolar çekiyorlar falan diye ama altından kalkabileceğim bir konsept değil. İşte montaj öğren, şunu öğren, bunu öğren. Dediğim gibi vaktimi çok da fazla buna harcamak istemiyorum. Çünkü biraz daha yaşamak taraftarıyım anı. Bütün gün elimde telefonla ya da kamerayla gezmek istemiyorum yani. Bu da benim tarzım diyelim. Bu da benim düşünce yapım diyelim. Belki yanlıştır, belki doğrudur. Artık bunları siz nasıl görmek istiyorsanız öyle görün yani. Dediğim gibi hani doğru olan bu demiyorum her zamanki gibi. Her zamanki gibi diyorum ki belki doğrudur, belki yanlıştır ama benim yaptığım bu diyorum. Onun dışında şimdi yatağımı falan sereceğim. Güzelce yatacağım. Yarın sabah denize girerek uyanmak istiyorum.
Söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip falan filan yapmayı unutmayın. Çünkü YouTube'dan bir beklentim var artık. Olursa güzel olacak. Olmazsa da yapacak bir şey yok yani. Yine ben böyle videolar atacağım çünkü. <laughs> Her şey olur. Mesela ne bileyim bir firmayla anlaşma olur. Şu olur, bu olur. Onlar montaj, kolaj işlerini yapar. Ben sadece çekerim ara sıra. Ya onları bilemem ama dediğim gibi ben çok işin o boyutunda değilim. Bu videoları izlerken de şeyi unutmayın. Dediğim gibi böyle 5 yıldır yollarda yaşayan bir adamın günlük sade rutin yaptığı şeyler olarak bakın. Öyle daha çok keyif alırsınız diye tahmin ediyorum. O yüzden söylüyorum bunu. Neyse, çok uzattım. Boş yaptım biraz da. Dediğim gibi söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip yorum yapıp bir şey daha vardı, unuttum. <laughs> Haydi görüşürüz. Bay bay.